Masmavi 3 Mutfak'ta hoş geldiniz. Çok farklı tarifler isteyen arkadaşlarım için bugün inanın ki çok değişik bir pasta tarifim var. Görmüş olduğunuz bu pastanın içerisinde un yok, labne yok. Yani böyle cheesecake sevenlerin mükemmel bir şekilde yapıp servis edebileceği bir pasta. Hemen başlıyorum tarifime, iyi seyirler dilerim. İlk olarak bir kavanoz komposto vişne kullanıyorum. Biliyorsunuz marketlerde kolayca bulabileceğiniz bir ürün. Veya evde yaptığınız komposto da olur, hiç fark etmez. Vişne olmasını tavsiye ederim çünkü kiraz kiraz tatlı, biraz mayhoş olması için vişne olmasını tavsiye ediyorum. Suyunu süzelim güzelce ve bir yanmaz tavanın içerisine süzmüş olduğumuz vişnelerimizi alalım. Almış olduğumuz vişnelere bir yemek kaşığı dolusu şekeri güzelce ilave ediyoruz ve şimdi önemli bir püf noktası. Bunu ocağa alıp iyice soteleyeceğiz. Hemen belirteyim sevgili arkadaşlar, sizler istemezseniz süzüp direkt böyle de kullanabilirsiniz ama sotelerseniz daha parlak, daha lezzetli bir vişneniz olacak pastanızın yüzeyinde. Bunu minik bir püf noktası olarak belirtmek isterim. Ocakta iyice suyunu çekip şekerle birleşip hafif karamelize oluncaya dek güzelce kavurdum. Şu anda istediğimiz kıvama geldi. Bakın. Hemen kenara alalım, soğumaya bırakalım. Ve tarifimiz için 1 litre sütü tenceremize alıyoruz. Çok güzel bir pasta. Her şeyden önce çok farklı bir pasta. Sanıyorum Türkiye'de neredeyse hiç bilinmeyen bir pasta. İnşallah memnun kalırsınız. 1 litre sütün içerisine 1 su bardağı irmiği ekleyelim. Ve bolca limon kabuğu rendeleyelim. Limon kabuğu çok güzel bir aroma katıyor. Limon kabuğunu da hiç esirgemeyin. Ben bir tane tam limonun kabuğunu komple rendeledim. Ve şimdi hazırladığımız bu karışımımızı güzelce bir karıştırıyoruz ve ocağa pişirmeye alıyoruz. Orta derecede sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlayalım. Biliyorsunuz irmik piştikçe zaten koyulaşıp kıvam alıyor. Şöyle göz göz olup kaynayıncaya dek orta derecede sürekli karıştırarak süt ve irmiğimizin kıvam almasını sağladık. Bakın pürüzsüz bir şekilde çok güzel oldu. Bir taşım kaynatın, yani bir dakika kadar kaynatıp hemen kenara alabilirsiniz. Şu anda istediğimiz kıvama geldi. Kenara alıyorum.
Hazırlamış olduğumuz bu karışımı ben çabuk soğuması için bir cam kaseye boşalttım. Hemen belirtiyorum sevgili arkadaşlar, vişnenizi sabahtan yapın. İrmiğinizi de pişirin, kenara koyun. Yani 1 saat, 1,5 saat ikisi de kenarda bekleyebilir. Hiçbir şey olmaz. Ben tabii ki biraz zaman sıkıntım olduğu için hızlı hızlı yapmaya çalıştım. 100 gram tereyağı, 1 paket vanilya ve 1 su bardağı şekeri sıcak irmiğimizin içerisine ekleyelim. Kabaca şöyle bir karıştıralım. Çünkü bütün bu malzemelerin soğuması gerekli. Daha doğrusu ılık olması gerekli. Şöyle bir karıştırdım ve bıraktım. Ara ara gelerek sürekli karıştırarak kabuk tutmamasını da sağlamış oldum. Yani mutfak tezgahınızı bırakın, şöyle arada bir karıştırın. Yaklaşık bir yarım saatte benimki bahçede soğumuştu, havalar soğuk olduğu için. Tabii ki arada hep karıştırdım. Soğumuş olmasından emin olun. Yani en azından ılık olması, bakın. Güzelce çekişti ve ılık bir kıvama geldi. Çünkü bu aşamada yumurta ekleyeceğimiz için kaynarken yumurtayı eklerseniz yumurtalarınız pişer. O yüzden ılık olmasını bekleyin. 3 tane yumurta ekliyorum ve mikserin yüksek devrinde yumurtalarımızı harcımıza şöyle mis gibi yedirelim. Böyle kaymak gibi hafif köpükümsü bir kıvam alacak. Bakın şu kıvama getirmişseniz tamamdır. Birkaç dakikada mikserle bu kıvamı alıyor zaten. Bir spatula yardımıyla tekrar size göstermek isterim. Hiçbir pürüz olmayacak. Zaten olmuyor. Çok güzel akışkan bir kıvamı var. Şu anda pastamızın harcını bitirdik. Yani bu kadar az malzemeyle bu kadar şahane bir pasta yapacaksınız Allah'ın izniyle. Daha önce kalıbımı 28 santimlik bir kalıbı yağlı kağıtla kapladım. Kenarlarını da kapladım ki pastanın çıkması kolay olsun diye. Tabii yuvarlak bir kalıbınız yoksa borcamda da yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Hazırlamış olduğum pastamızın harcını kalıbın içerisine komple döküyorum. Şöyle hafiften yüzeyini bir düzeltelim. Ve daha önce hazırlayıp sotelemiş olduğumuz vişnelerimizi böyle rastgele üzerine boş yer kalmayacak şekilde hepsini dizin. Çok güzel bir lezzet kombinasyonu. Alttaki harcı, üzerindeki vişneler hem göze hem damağa hitap eden çok güzel bir pasta.
Ve pastamızı bitirdik. Tüm vişneleri de üzerine dizdim. Fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar 190 derece fırında yaklaşık bir 45-50 dakika pişmeye gönderdik. Yani orta kısmı da kabarıncaya dek pişirin. Bakın her tarafı eşit bir şekilde kabardı ve kızardı. Hemen fırından çıkarıyorum. Çok kabarık oluyor çıkardığınız an, sonra sönecek. Bu gayet normaldir. Harika görünüyor. Kokusunu anlatamam. Mis gibi kokuyor mutfak pişerken zaten. Yağlı kağıt serdiğim için şöyle bir tele hemen transfer ediyorum ki tabanı terlemesin. Ve pastamız tüm güzelliğiyle şu anda bitti. Ilık olarak da servis yapabilirsiniz. Son derece lezzetli oluyor. Ama ben birazcık soğuması için kenara alıyorum. Ve şu anda sunum için hazırladık. Pastamız, hemen hikayesini anlatayım. Alman mutfağında çok bilinen bir pastadır. Ben yaşlı bir Alman komşumdan öğrenmiştim. Birçok meyveyle de adapte ediyorlar ama en güzeli vişneyle oluyor. Çok güzel görünüyor. Cheesecake gibi durur ama değil aslında. Çok az malzemeyle mükemmel bir lezzet. Hemen dilimliyorum. En sevdiğimiz bölüm doku testine geçiyorum. Ama ben bu dilimi alınca size göstereceğim diye böyle kameraya yavaş yavaş getiriyorum, getiriyorum. Şahane duruyor. Pastanızı bir gün önceden yapın. Ertesi gün de çok lezzetli. 3 gün, 4 gün mis gibi servis edebilirsiniz. Buzdolabında muhafaza etmenizi tavsiye ederim. Bakın sevgili arkadaşlar, o kadar güzel ki cheesecake seven arkadaşlarım için veya böyle ıslak güzel pasta seven arkadaşlarım için altın günlerinize şöyle bir farklı bir tarif gelir diye ümit ettim. Çok çok güzel görünüyor. Hemen birkaç ayrıntıyı sizler izlerken vermek isterim. Detaylı olarak da gösteriyorum şimdi. Alt tabanı çok güzel bir şekilde kızarıyor. Hiç tereddüt etmeyin. Hem altı hem üstü mis gibi kızararak servis ediyorsunuz. Pastanızı yaptıktan sonra güzelce paketleyip buzluğa da atabilirsiniz. Gerektiği zaman çıkarın, misafirlerinize servis edin. Ilık da çok güzel, soğuk da çok güzel. 3 gün sonra da çok güzel. İnşallah yaptığınızda sizler de memnun kalırsınız. Çok farklı tarifler istiyorsunuz. Ben de araştırıyorum, bakıyorum ne yapabilirim diyorum ama bu çok bildiğim bir tarifti. Neden aklıma gelmedi bugüne kadar diye de merak ettim. Farklı meyvelerle de adapte edebilirsiniz. Info box'a ekliyorum. Belki ilginizi çekebilir. Bir dahaki tarifimde buluşmak ümidiyle diyorum. Videomun sonunda biraz yine kamera arkam var. Sizlerin çok sevdiği. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.